Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün havuz şişiriyoruz tekrardan. Hira ile Yakup.
Ver ver. Sen bunu, ben bunu tutacağım.
Siz havuzu şişirin çocuklar. Sonra su dolduracağız. Güneşte biraz suyumuz ısınsın, tamam mı? Sonra konuklarımız gelecek. Kim gelecek? Ee, Kerim'le Asel Mina gelecek.
Ondan sonra çok yoruldum.
Bu şişirme videosu olarak şimdilik çekiyoruz. Hadi şişir Hira. Yakup da sonra takacak. Bak şişiyor, gördünüz mü? Oo, çok çabuk şişti Hira. <laughs> Rüzgar.
Aa, düşüyor.
<laughs> Rüzgar havuzumuzu uçuruyor. Şişir şişir iyice sertleşsin. Evet, biz dün halı yıkadık burada terasta.
Kaçıyor. Hava kaçıyor.
Hava kaçırmasın Yakup, tut bakalım. Tut bakalım, güzelce şişir.
Çabuk çıkar. Yok biraz daha. Hayır yeter, tam sert oldu.
Evet, ikinci yere geçtik. İkinci bölümü şişiriyor şimdi Hira.
Yakup onu sen şişir.
Yoruldun mu? Ne çabuk yoruldun sen Hira.
Hayır Yakup hava kaçırıyor.
Ha, bastır iyice kaçırmasın. Ay.
Sen, seninkinde de kaçırıyor.
Hadi bakalım Yakup, alerjim tuttu sanki ya. Hızlı hızlı hızlı. Evet, ikinci kısım da şişti. Resul de koyacaktık ama Resul'ün ayağı alçıda. Hemen hızlıca takman gerek. Yine hava kaçırmasın.
Dur be.
Son bölüm kaldı. Son bölüme tak bakalım. Evet.
Ya öyle değil Dina.
Birazdan yükselecek. Son bir bölümü kaldı.
O küçük havuzlara göre.
Tak bakalım. Yakup iyice şişirin. Sert olsun.
Dur bir ayağımı çıkartacağım çünkü buradan hava geliyor araya.
Evet, son kısım da şişiyor. Birazdan çeşmeyi de açacağız. Hortumu içine bırakın. Su dolsun, güneşte kalsın ki ısınsın.
Hayır.
Sonra siz de yüzün. Asel, Mina, Kerim gelecek. Yakup'la beraber bir güzel yüzecekler suyun içinde.
Var ya bu, bu havuz dört kişiye almaz, iki kişiye anca alır.
Sırayla bineceksiniz işte. Öyle hepiniz binmeyeceksiniz.
Bir dakika.
Güzelce şişti mi?
Ben direkt böyle. Aa!
Yakup hadi hortumu getir. Suyu aç bakalım. Hira biraz ha şu tarafa.
Aa! Hortum nerede hortum?
O tarafa değil Hira, biraz şu tarafa getir havuzu. Getir bakalım.
Dur.
Koy yere, koy yere koy. Hira saklandı. Hira nerede acaba? Havuzun altında <laughs> biri var. Hadi bakalım çevir.
Hayır ona takma. O açtı.
Onu takma, onu takma Yakup. Yakup hayır. Çabuk dolmuyor. Getir hortumu getir.
Yok.
Hayır getir, sen çeşmeden çıkart. Evet.
Yakup.
Ya öyle güzel olmuyor. Buna, buna basılı tutmayacağım.
Hayır hayır Yakup hayır, onu kullan.
Böyle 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 kendisi koyacak.
Onu kullanmayacağız dedim sana. Hortumu içine salın aksın. Niye elinizde yorulsun iki saat?
Yok ben tutacağım.
Hira çeşmeyi aç bakayım. Yakup çeşmeyi aç. Su dolacak şimdi.
Boşu boşuna uğraştık değil mi?
Hadi bakalım doldurun. Havuzu şöyle aşağıya kaydır. Hira kalk bakalım. Kalk bakalım, havuz böyle dursun. Ay ayaklarım yandı, çok sıcak.
O soğuk su.
Evet havuz doluyor. Yakup ayaklarını ıslattı bile.
Hayır.
Yakup takma, Yakup takma.
Hayır.
Yakup hayır. Yakup hayır dedim. Onları kaldır bakayım, lavaboya koy. Evet su yavaş yavaş dolu.
Hayır
Islatma, Kur'an'a gideceksin sen şimdi. Islak kıyafetlerinle mi gideceksin?
Allah'a emanet.
Şimdi yüzmeyeceksin. Şeyleri bekleyeceğiz. Kerimler gelsin sonra, şu an havuzumuzu dolduruyoruz.
Allah'a emanet. Baba Allah'a emanet.
Neyse siz havuzu doldurun, ben ev işlerimi yapayım biraz.
Ne?
Siz havuzu doldurun ben... Aha su sana geldi. Yakup bana bir bakar mısın?
Sen de öyle yiyeceksin o zaman Mira.
Yakup.
Bak bak. Bak.
Yakup bana bir bakar mısın? Yakup ben iş yapmaya gidiyorum. Siz havuzu doldurun sonra gelip yine çekeceğim. Hadi bakalım, bak ezan da okudu.
Bu beni ıslatmasın, pantolonum var.
Aziz Allahu Ekber. Evet ıslatmayın birbirinizi. Ben gidiyorum şimdi. İş yapacağım havuz dolana kadar. Şu pompayı bana ver bakayım Hira.
Ya.
Yakup takma dedim. Yakup seni suyun içine sokmam. Yakup havasını geri...
Aa kafana geliyor.
Kıyafetler ıslandı, asılı kıyafet. Yakup çıkıyorsun havuzdan. Hadi. Yakup beni dinlemediğin için çıkıyorsun. Ver şu pompayı. Yakup'u ben çıkartacağım. Çık bakalım. Yakup çıkıyorsun. Hadi.
Ver.
Çocuklar görüyor musunuz? Havuz dolmak üzere ve yaramazlık yapıyorlar. Kapı da açılmıyor. Eyvah kapı açılmıyor. Ha.
Anne su açılıyor. Az önce açılmıştı. Sonuna kadar açılmıştı. Su dolmuyor.
Niye?
İşte mark etmen lazım.
Yok yok bir şey olmuyor. Yakup sen elleme, bir şey olmuyor.
Yine çıkıyor değil mi?
Hayır bir şey olmuyor.
Çıkıyor.
Çıkmaz çıkmaz. Ee, su doldu. Yeter bence. Zaten çocuklar içine girince de taşıyacak. Yakup şimdi sen çık bakalım. Hadi gelin.
Aa bak açılmış.
Çıkın.
Aa bak.
Ya sen yapıyorsun.
Bir bant yapalım diye öyle yapıyor.
Bak. Evet biliyorum zaten bant yapalım diye. Yakup çıkar mısın? Yakup sana ceza veririm. Sen havuzda yüzemezsin.
Aa bak yine açıldı.
Tamam açılsın, yapışmış çıkmaz. Hadi kalk. Hadi kalk. Gelin bakalım şeyler gelince sonra videomuzu da çekeceğiz. Şurası biraz temiz olsun. Burası bu, bu şey adı neydi? Sarı su nereden gelmiş ya? Bu çatıdan akıyor sürekli. Şuralar var ya arkadaşlar, şu borulardan geceleri sarı sular akıyor. Böyle her yer oluyor sonra.
Şurayı bir çekpazlayalım, güzelce temizleyelim. Oradaki borulardan geliyor sürekli. Yoksa balkonumuz temiz.
Biz P U B G oynamaya gidiyoruz.
Sadece boruların olduğu yerden geliyor. Evet, şuralar temizlensin bir. Suyumuz da doldu. Şöyle hortum içinde kalsın. Asel, Mina ile Kerim gelince videomuzu çekmeye devam edeceğiz. Suyumuz yeterli bence. Bu kadarı iyi. Çünkü çocuklar gir çık gir çık yaptığı zaman taşıyacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı beğen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.